Merhaba, ben Zafer Teker. Bu videoda vampir kavramı, vampir sözcüğüyle Türk kültürü ve Türkçe arasındaki ilişkiden bahsedeceğim. Vampir kavramı Türklerden, yani Türk kültüründen Slav ve Balkan toplumlarına geçmiştir. Oradan Batı Avrupa'ya, oradan Amerika'ya ve tüm dünyaya yayılmıştır. Peki bunun kanıtı nedir? Yani vampir sözcüğünün Türk kültüründen geldiğini. Öncelikle dil kanıtına bakalım. Vampir sözcüğü etimolojik olarak, köken olarak Türkçe obur kelimesiyle açıklanabiliyor. Yani şu ana kadar en yaygın ve kabul gören açıklama vampir sözcüğünün Türkçe oburdan gelmesi. Peki Hint Avrupa Slav dillerinden gelebilir mi? Bu konuda çalışmalar ısrarla yapıldı Batılı ve Slav bilim adamları tarafından. Ancak ne yanlış oldu ya da çok zorlama oldu. Yani kesin bir açıklamaya kanıt bulamadılar. Sonuçta açıklayamadılar. Yani bu vampir sözcüğünün açıklaması obur. Peki neden obur? Obur bir kere op kökü var obur sözcüğünde. Op Türkçe'de emmek, höpürdeterek içmek anlamları var. Zaten höpürdetmekteki höp'teki h sesini düşürürseniz öp kelimesini, op kelimesini görürsünüz. Yani zaten öpmek kelimesi de aynı kökene gelir. Obur kelimesiyle yani benzer, işte içine çekerek, emmerek, öpmek ya da içmek gibi. Op eyleminden obur, yani op işini yapan. İşte obur kelimesi kan içen bir insanın kanını böyle emerek içen canlıya verilen isim. Yani fantastik masallarda, korku hikayelerinde geçen bir isim. Ve bu isme Türkler obur demiş. Yani kanını böyle çekerek içen. İşte bu kavram Türk kültüründe de rastlanıyor. Birçok diğer Türk halklarında da obur, yani kan içen yaratık anlamında rastlanıyor. Bu konuda Seçkin Sarpkaya'nın bildirisini okuyabilirsiniz. İşte orada özetle şunu bahsediyor. İnsanların kanlarını ve yaşam enerjilerini içerek, emerek onlara zarar veren, geceyle ve korku duygusuyla bağlantılı, olağanüstü bir varlık. Bu Türk kültüründe geçen bir şey. Yani bu zaten tanımladığınızda vampire karşılık geldiği gözükebiliyor. Yani Türk kültüründe vampir kavramı var. Obur adıyla. Doğal olarak bu obur kavramı Slav dillerine geçiyor. Slav kültürüne geçiyor. Bizi Türk kültürüne yakın oldukları için. Çünkü Doğu Avrupa'da Türk etkisi çok fazladır. O Doğu Avrupa Slav kültüründen de Batı Avrupa'ya ve Amerika'ya geçiyor ve yayılıyor. <clears throat> Peki obur kelimesi nasıl vampire dönüşüyor? Bunun da bilimsel açıklaması var. Slav dillerinde özellikle Türkçeden ya da başka dillerden de olabilir. Sözcük geldiği zaman, alıntılandıkları zaman başta V sesi türüyor. Yani bu bilinen bir, kabul edilen bir dil gerçeği. Bu dille ilgili açıklamaları da Hatice Şirin'in Vampir Makalesinde görebilirsiniz. İşte V sesi başta türüyor. Yani opur size vopur'a dönüyor. Aynı benzer bir şekilde Slav dilleri, Balkan dilleri bazı sözcükleri alırken sözcük içinde M sesi türetiyor. Yani vopur oluyor size vampur gibi ya da vampir gibi. İşte örneğin bir örnek verilebilir. İşte İtalyanca vapore, vapur anlamındaki sözcük işte bazı Balkan ya da dillerine vampor, pampore şeklinde arada M sesi türeyerek geçiyor. Yani bu da M sesi içte M sesi türemesi de bilinen bir ses olayı. Yani sonuçta obur sözcüğü başta V sesi türeyerek ve içeride de M sesi türeyerek vampire dönüşebilir. Yani bu da son mantıklı ve geçerli bir bilimsel açıklamadır. Yani sonuçta dil olarak obur sözcüğünün vampire geçtiği kesin. Zaten bahsettiğim gibi Türk kültüründe kan içerek yaşayan canlı anlamda var olan bir kültür. Vampir olarak da geçmiş zaten aynı yapıda. Yani o da kan içiyor, geceleyin yaşıyor vesaire. Yani sonuç olarak Balkanlardan geçtiği kesin. Peki obur sözcüğü Türkiye Türkçesinde niye yaşamıyor? Yani obur, vampir gibi türü bir canlı niye bilmiyoruz hikayelerimizde? Aslında var. O da bazı kaynakları daha detaylı var. Okursanız görebilirsiniz. Bunun toplumda biraz azalmasının sebebi olarak bazı uzmanlar İslam'ın etkisi olarak görüyor. Yani İslam'da cin dışında böyle çok doğaüstü yaratık, işte vampir, kan içen vesaire kabul edilmediği için yani bu yaratık türlerindeki hikayesi yavaş yavaş cinleşmeye, yani cin kavramında birleşmeye başladı. İşte bazı uzmanlar bunu bu şekilde açıklıyor. O yüzden İslam toplumlarında biraz bu yaratıklar daha çok cin haline gelip unutulmaya başlandı ya da hikayeler değişti gibi. Yani özet olarak verirsek vampir anlamda, kan içen anlamda obur Türk kültüründe rastlanan bir öğe ve bu kültür Balkanlara geçiyor ve ondan sonra da Batı dillerine geçiyor ve dil bilimsel olarak da obur, vampir dönüşümü açıklanabiliyor. Yani sonuç olarak Türk kültüründen dünyaya yayılmış bir özelliktir. Teşekkürler.